10 gün falan güneş görmemem gerekiyor. Çok fazla.
Hep aynı bölgede mi yoksa? Bu da bu şekilde abi. Bunu neydi? Mahzen bölgesi.
Biz 5 tane sektörümüz adına fuar yaptırıyoruz. Özellikle Diyarbakır, Adana, Ankara, İzmir ve İstanbul olmak üzere bu sektörü buluşturduklarından dolayı bu organizasyonlarda emeği geçen herkesin emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Değerli arkadaşlar, özellikle berber, kuaför ve güzellik salonlarında 122 odamızla birlikte 108 bin üyemiz var. Ve sektörümüzün diğer bileşenleri olarak biz bugün sizlerle beraberiz ve bu heyecanı hep birlikte yaşıyoruz.
Evet.